Halihazırda koronavirüs yaşayan kişilerin psikolojik olarak yaşadıkları gerilim oldukça normaldir. Bunun sebebi kişinin belirsiz bir döngü içerisinde olmasıdır. Belirsizlik insan hayatının her döneminde karşılaştığı bir sorundur. Belirsizlikle baş etmeyi ister insan, fakat şu an oldukça belirsiz bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Fakat bu hastalık dönemi geçicidir. Şu an hastalığı yaşarken uymamız gereken bazı kurallar vardır. Doktorunuzun size tavsiye ettiği şekilde ilaçlarınızı kullanmak, onların yönlendirdiği şekilde bu süreci en doğru şekilde atlatmak sizin hastalığı bitirmenizi sağlayacaktır. Sonrasında kendinizi iyi hissetmeye başladığınız günlerden itibaren rutin alışkanlıklarınızı sürdürmeye çalışmak sizi ayakta tutacaktır.